3 Mart Pazartesi günü itibarıyla Bitcoin 90 bin dolar civarında işlem görüyor. Dün Donald Trump'ın yaptığı sürpriz paylaşımların ardından 85-86 bin dolardan 94 bin doların da üzerine çıkmıştı Bitcoin sadece bir saat içerisinde ve baktığınızda onun dışında tabii ki kripto stratejik rezervi içinde olacağı belirtilen coinlerde de ciddi yükselişler vardı. Cardano'daki yükseliş bir ara %70'i de aştı. Gerçekten dün bu anlamda pazar günü olmasına rağmen piyasalar kapalıyken, Donald Trump için bile neredeyse tatil günüyken bu açıklamalar piyasaya nefes aldırmıştı. Gerçekten can suyu gibi gelmişti. Onu da söyleyelim. Bugün de yoğun geçti. Donald Trump'ın birçok açıklama yapması bekleniyor bugün ve yarın akşam. Özellikle sabah saatlerinde Beyaz Saray'dan bir açıklama geldi ve Donald Trump'ın 7.30-8 civarında önemli bir yatırım duyurusu yapacağı belirtildi. Bu yatırım duyurusu tabii kripto paralarla ilgili olabilir. Onun dışında baktığınızda hisse senetleri piyasalarıyla alakalı olabilir ya da büyük bir şirketin Amerika'ya yapacağı yeni bir yatırımla ilgili de olabilir. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta Apple 500 milyar dolarlık bir yatırım yapacağını Amerika'ya belirtmişti önümüzdeki 4 sene için. Böyle bir şirketin de, yani Apple seviyesinde, büyüklüğünde, ölçeğinde olan bir şirketin de Amerika'ya yapacağı böyle yüzlerce milyar dolarlık, belki yine 500 milyar, belki 300-400 milyar dolarlık yeni bir yatırım da açıklaması olabilir ki ben öyle olacağını düşünüyorum. Çünkü baktığınızda hani yatırım duyurusu biraz daha kripto paralardan, biraz daha hisse senetleri piyasalarından büyük bir beklenti içine sokuyor insanları. Bir de yatırım duyurusu, herhalde biri Amerika'ya yatırım yapacak. Bunu da belirtebiliriz. Yani Amazon olabilir, Tesla olabilir, yapay zeka ile ilgili Nvidia olabilir, diğer çip şirketleri olabilir, her şey olabilir açıkçası ama baktığınızda önemli bir yatırım duyurusu da bu akşam saatlerinde Donald Trump'tan gelecek. Onun dışında Donald Trump yarın akşam da önemli açıklamalarda bulunacak. Bunu Beyaz Saray değil, kendisi yaptı Truth Social hesabından. Truth Social biliyorsunuz Trump'ın medya şirketinin kurduğu bir sosyal medya platformu. Twitter'dan kovulduktan sonra Donald Trump kendi platformunu Truth Social adında gerçek sosyal medya anlamına gelen bir platform kurdu ve daha çok aslında paylaşımlarını oradan yapıyor. Twitter üzerindeki, X üzerindeki yasağı Elon Musk sayesinde kalktı ama baktığınızda tabii ki Truth Social'ı, kendi şirketinin platformunu daha çok kullandığını da söyleyebiliriz. Buradan yaptığı açıklamada Donald Trump dedi ki yarın akşam çok büyük bir akşam olacak. Her şeyi anlatacağım. Neyse onu söyleyeceğim dedi. Şimdi bu çok önemli. Bence burada da Rusya-Ukrayna savaşı ile ilgili bir açıklama yapacak. Çünkü dediğim gibi yatırım duyurusu bu akşam yapılacak. Kripto paralarla alakalı olsa da bugün yapılacak bu duyuru. Ki zannetmiyorum, dediğim gibi büyük bir şirketin Amerika'ya olan yatırımı bence açıklanacaktır. Göreceğiz. Ama Onun dışında yarın akşamki açıklama daha çok Rusya-Ukrayna savaşı ve kendisinin barışı getirmeye çalışması ile ilgili olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü Zelenski'den aslında ben bu programı, bu videoyu kaydetmeye başlamadan önce de bir açıklama yaptı ve dedi ki Rusya ile olan savaşta barışa hala çok uzağız dedi. Zelenski bu anlamda ısrarını sürdürüyor. Şimdi tabii ki Zelenski barışın önündeki engel gibi sözler söylemek istemem. Çünkü o da kendi ülkesini koruyor. Amerikalılar çıldırmış gibi. Açıkçası Amerikalısı, Avrupalısı herkes şu anda sülük gibi diyelim. Çok hoş bir örnek değil ama sülük gibi Ukrayna'ya yanaşmış durumda. Biri tarım ürünlerini istiyor, öbürü yeraltı madenlerini istiyor. Rusya oradan bana da bir şey çıkar mı diyor. Rusya da şimdi buldu. Yani gol pozisyonlarını buluyor Rusya'da. Zelenski ile kavga etmiş Trump, kendi arasını düzeltti. Hani baktığınız zaman tam Rusya'nın istediği şeyler. Dolayısıyla hani karmaşık bir durum ama Trump'ın ben bu işi 24 saatte çözerim dediği kadar da basit olmadığını da görmüş olduk. O da aslında barışı getirmeye çalışıyor ama tabii ki kendi çıkarlarıyla barışı getirmeye çalışıyor. Zelenski de Avrupa'ya geçtikten sonra Fransa'nın ve İngiltere'nin de desteğini aldı ve açıkçası biraz da cesaretlendi. Yani dün de söyledi. Dedi ki barış çok zor. Biz yani NATO'ya girmediğimiz sürece ben bu görevi bırakmam dedi. İstifa edecek misiniz denildi ona çünkü. Baktığınızda böyle bir ortamda o da istifa etmeyeceğini belirtti. Çünkü Ukrayna'nın NATO'ya girmesi de neredeyse imkansız. Rusya bunu ciddi şekilde şart koşuyor. Amerikalılar bu şartını Rusya'nın kabul etti. Amerika ile Rusya anlaştı zaten. Yani bunu net olarak söyleyelim. Bakın Rusya Suriye'yi Amerika ile İsrail'e bıraktı. Bu çok net. Yani siz bakmayın İsrail'de şimdi, pardon Suriye'de işte cihatçı bazı grupların ve liderlerinin aslında şey yaptığını, yönetimi ele geçirdiğini. Yani Rusya çekildi oradan. Sessiz sedasız çıtını çıkarmadı Rusya. Ama onun karşılığında da muhtemelen Ukrayna'yı aldılar. Amerika'daki bir andaki bu değişim, Trump'taki Putin sevgisi, Rusya sevgisi boşa değildir. Oradan çıktı. Onun karşılığında Ukrayna Savaşı'nda da galibiyet istedi Putin. Zelenski de burada çağrılmadı. Müzakereye çağrılmadı, masaya çağrılmadı. Bunun inadını yapıyor ama Zelenski zaten Avrupalılar ve Amerika olmasa hiçbir şekilde ciddiye alınmayacak bir adam. Ukrayna ciddiye alınmayacak bir ülke. Dolayısıyla hani bu anlamda Zelenski'yi anlayabiliyorum ama büyükler anlaştıysa yapacak bir şey yok. Yani bizim gibi bir lider çıkması lazım. Bizde de değil mi Kurtuluş Savaşı'nda Sevr Anlaşması'nı dediler.
dayatmaya çalıştılar. Osmanlı kabul etti ama birileri, Anadolu'da savaşan birileri kabul etmedi. Ve o birileri o isyanı başlattılar ve o savaşı kazandılar. Böyle bir mucize gerçekleşmediği sürece Zelenski'nin de Ukrayna'nın da çok fazla çaresi yokmuş gibi geliyor. Yani şunu demek istiyorum. Yarın akşam Trump'ın yapacağı açıklama bence savaşla ilgili olacaktır. Çok net açıklamalar yapabilir. Çok da dilinin kemiği olmayan biri Donald Trump. Dolayısıyla bu anlamda beklenmedik şekilde dürüst konuşup da bazı şeyleri de açıklayabilir. Bu ondan beklenecek. Onu da söyleyeyim. Yani neyse onu anlatacağım dedi. Bunu belirtebiliriz. Önemli bir haber daha var. Binance borsası Avrupa'da, Avrupa Birliği sınırları içerisinde MiCA yasalarına uymayan sabit coinleri delist edeceğini, yani işlemlere kapatacağını duyurdu. 9 sabit coin, sabit varlık hatta duyurdular. Onu da belirtelim. Pax Gold da var içinde. Yani Tether, pardon, Paxos şirketinin çıkardığı altına dayalı bir kripto para. Ama onun dışında USDT var. En büyük sabit coin. FDUSD var. Yine çok kullanılan TUSD var. TUSD, FDUSD Türkçeleriyle. Baktığınızda bunların da Avrupa Birliği'nde olmayacağını da belirtebiliriz. Hemen bir açıklama geldi Paolo Ardoino'dan. Biliyorsunuz Steve'da Bitcoin var. Türkiye'de Derya Türker'in hesabı, onun bir şirketi, kripto paralarla ilgili bir şirket. O Tether'le ve Bitfinex şirketiyle dirsek temasında bulunabilen bir kişi ve o bugün Twitter'dan yazmış. Paolo Ardoino ile konuştum. Avrupa'nın aslında kendi faaliyetlerinin çok çok az bir bölümünü kapsadığını belirtiyor Tether şirketi ve CEO'su Paolo Ardoino. Dolayısıyla çok da bir zarar vermeyeceğini söylemiş Paolo Ardoino Steve da Bitcoin'e yaptığı açıklamada. Yani çok da önemli değil bizim için diyor Tether şirketi. Bunu net olarak söyleyebiliriz. Baktığınızda çünkü USDT özellikle Asya'da, Güney Amerika'da, belki Afrika'da çok fazla kullanılan bir kripto para ve bir sabit coin ve baktığınızda Avrupa hala kripto paralarda ne kadar çok önemli bir yasa çıkarmış olsa da hala ilerleyemedi. Yani Avrupa halkları hala kripto paraların değerini, Bitcoin'in değerini anlayabilmiş değil. Yani İsviçre'de olsun, başka ülkelerde olsun çok önemli gelişmeler var ama halka indirgenemedi kripto paranın önemi. Çünkü Avrupa hala çok zengin bir bölge. Dünyanın en zengin bölgesi Amerika'da değil, Avrupa.
Ve Avrupalılar hala coğrafi keşiflerden bu yana elde ettikleri o altınlardan, gümüşlerden ve sömürgecilikten elde ettikleri zenginliklerin mirasını yemeye devam ediyorlar. Bu miras yavaş yavaş bitiyor. Onu da söyleyelim ama hala o mirası yemeye devam ediyorlar. Ne zaman biter? O zaman tabii ki kripto paraların değerini anlamaya başlayacaklardır. Dolayısıyla Avrupa'nın aslında Tether şirketi için şu anda çok önemli bir bölge olmaması da normal diyebiliriz. İzlemeye devam ediyoruz. Eğer Trump'tan bu akşam kripto paralarla ilgili ekstra bir açıklama gelirse tabii ki ekstradan fazladan da bir video çekerim. Bunu da belirteyim ama benim beklentim bu akşam bir büyük şirketin Amerika'ya yapacağı yatırım. Yarınki açıklamalarında tabii ki Rusya-Ukrayna tarafıyla ilgili olması ama hiçbiri olmayabilir. Kripto paralarla ilgili inşallah çok daha olumlu haberler gelebilir. Onu da belirtelim. Ekranıma yansıyan bilgiler var. Tam fiyatı şu anda göremiyorum ama altının artmaya başladığına dair bazı tweetler gördüm, bilgiler gördüm. Bakalım göreceğiz. Zelenski'nin barışa çok uzağız açıklaması tabii ki Bitcoin ve kripto paralar için çok da iyi değil. Altının artması için de bir sebep. Onu da belirtelim ama Trump'ın, Rusya'nın, Çin'in barış istediği bir yerde de Ukrayna'nın bakalım yani göreceğiz, çok fazla dayanabileceğini de ben düşünmüyorum. Trump'ın neler söyleyeceğini merakla bekliyoruz. Tekrardan görüşmek dileğiyle.